Hayırlı olsun Benzema.
Ama başla, başla bir Ramos'la çak.
Aynen. Sergio Ramos. Vay takla attı. My PayPal farklıymış. Cahil hissettim. Rivals ile FUT Champions arasındaki fark, FUT Champions hafta sonu açık. Cuma, cumartesi, pazar. Rivals her zaman açık. FUT Champions'ta yirmi maç sonunda ödül alıyorsun. Rivals'ta her perşembe ödül alıyorsun. Ve lig usulü. Gerçi ikisi de lig usulü ama Rivals her zaman oynayabiliyorsun. Çok kolay geçti orayı ya. Popu iyi yalnız ha. Pop'u beğendiniz mi? Serkan'cığım hoş geldin. İkinci ayın kutlu olsun. Zidane Reis'in pasa bakar mısınız ya? İş... Aa, ama Zidane yani penaltı çaldı da yalan bir penaltı. Vurma sinirlendirdin beni şu an. Tavernier senin penaltın niye doksan dokuz lan? Ha gerçi sen sürekli penaltı gol atıyordun. Penaltı ata ata Glasgow Rangers şey yapmış değil mi? Nereye taşımış? Gol yersem çok üzüleceğim. Üzülmek istemiyorum. Üzülmek istemiyorum. Hayır, hayır, hayır. Bunu yapamazsın bana. Teşekkürler. Bu arada bizim tek yetenekli oyuncumuz Zidane ya şu an. Ay ne kadar net vurdu. Kim o? Aa bir bir oldu değil mi skor? Aubameyang doksan şutu niye var Aubameyang'ın acaba? Keşke devam etseydim ama zor pozisyondu ya. At bunu Benzema. At bunu Benzema. Bravo lan sana. Kritik mesela şu vuruş çok kritik. Uzak mesafe doğru ve düzgün vurdu. Benim vuruşum çok çok iyi değil aslında. Orsic gerçekten iki tane top kaybettim ve gol yedik ya. Bu Aubameyang da niye her vurduğu gol oluyor? Karim Benzema. Karim Benzema.
Bak işte buradan aldırdı maçı bizi ya gerçekten. Ben Ramos'u beğendim arkadaşlar. Çok süratli, kuvvetli aynı zamanda. Biraz agresif, tek dezavantajı o ama çok beğendim. Oynatıyoruz. Bu ne lan? Kötü kadro geldi. İşte öne çıkınca çok kolay K O'nun yanına geçmek. Ramos'a bakar mısınız ya? Koş lan Ramos bir de. <laughs> Çok iyiydi. Okocha on numara bence. Oynadım bugün Okocha'yla da ağır ya. Pele'si var, Jairzinho'su var. Çok güzel. Kötü oynadık. Benzema iyi. Ya mümkünatı yok. Şu Ginola'yı savunamıyorum. Helal lan Pop. Totti olduğu için vuracak onu, evet. Govu Benzema'ya bakıyorum. Govu'dan hızlı bir depar. Pas vereceğim. Kötü oynadı ya. Uzak kaldı bana. dört yüz T L mi? dört yüz T L çokmuş ya. İngiliz bugün yüz elli lira açtı benim kapıyı. Değişen bir şey yok. Tutunamayanlar da var. Sondan bir önceki bölümde taktik var. Oradan direkt bakabilirsin. Ekstraydı yine. Dribbling.
Çok iyisiniz be. İyi oynadık. Offside'sın mı? Değilmiş lan. Bul aldım maçı vallahi. Ben geçmiyorum bu arada. Geçiyorum bu arada, geçmiyorum. Benzema. Geçmiyor oğlum golleri, bu ne ya? Ben oradaydım bile kardeş. Karim Benzema. Disrespect yapalım. Neyse yapmayayım hadi ya. Disrespect. Bu maçta golleri geçmeyen oyuncular. Bir on dört anca. on altı yapabilirsin aslında. Dediğim gibi V L'de biraz farklı olaylar. Ben daha presli ve baskılı oynuyorum V L'de. Little bit of sunshine. Yanlış oynadım. Ya ah be, ah be pop be. Aldım paya. Hadi paya. Ama olmaz ki. Bravo be Tavernier. Mafyasın be oğlum. Ne oğlum? Helal lan Benzema. Helal lan Tavernier. Abim böyle abuk subuk oyuncular yapıp çok verim alması acayip ya. Trippier de mesela öyle. Kim lan? Ay ne güzel oynadık be. Ne güzel oynadık be. Ah. Minareden atlarım ama doğum gününü kutlarım. Ramos'a Shadow ya. Ankor çık bir şey yok. seksen sekiz fiziği var. Ben kırmızı mı yedim? Paya niye atıldı? Niye kırmızı verdi? Forvetim de eksik benim şu an. Benzema yürü lan.
Karim Benzema. Ramos çok agresif Lucio'ya göre. Lucio daha uzun boylu, daha yavaş. Lockenhausen. Savunması çok iyi değil. Dezo'yu iyi de Carvalho ağır. Benzema ve Zidane'la zorlayabiliriz orayı. Switchleyemedim Ramos'a. Yapma. Bu kadar net aşırtma gol atmak istiyorum ben de. Kimde kaldı?
I saw. Indeed, indeed, indeed. Hey. We the top ten.
Çok iyi. Mehmet Avcı hoş geldin. Teşekkür ederim.
Traffic lights, we going no the time until the clock.
B C Griezmann denemedim ama iyi. En pahalı kart Mbappe Totti. Ya da Gullit'tir ama Mbappe Totti daha pahalı galiba. Burnout. Bu adam burnout olmuş yeneriz.
Know me better, but I'm on the
Tek Van der Sar'ı gösterdi. Essie'ni var, Föller'i var.
Yeah, it's top ten. Yeah, yeah. Now I'm in blast mode, did you forget, bro? Put, put, put G O D first and nothing less, no. On a radar per release, per request, yo. Life is like
Ya tamam boğuşmayın, topu al artık.
Is you bugging? That's a dub. Shoulder shrug to the stub. Tell him hit the squatty up. See a Nah, nah, don't bother us.
Benzema.
Uh, windows fogging up. If she in a passenger, then you know she fine as. Damn. It's really still a bros and my blood love.
Zizou.
Love, A W D, it got a newer clutch. And my guapi up, you could call me up. Since you know the face and the name, it's just us. We the top ten. U G K the major way, not play it, it don't stop here. Traffic lights, we going no the time until the clock. Yeah. Bands on roll, we doing digi to the whole block.
Oynayabileceği en iyi oynadı, helal olsun. Hak etti gol atmayı.
Taking over and we got the whole
Arkası da var, Capdevila da geldi.
Gotta match my energy, you see I'm in the top.
Yeah, yeah, it's top ten. Yeah, yeah. Yeah, I heard you knocking, but my watch out for the company you keep, cause people mad weird.
Dediğim gibi adam da oyun şu an.
I will pull up on you in a said I am not scared.
Hadi Benzema.
We just looking down on these from the top.
Kesin be oğlum be. Şu aralara gidiyor var ya, harika ya.
Stop. We don't stop. People love to tell me their opinion.
Atlama topu, atlama, eksilme.
I do not I don't. We keep bodying these tracks, man. It is not
Aa, Benzema çıkarmış mı? Aman Mbappe çıkarmış mı?
protected by my mom's prayers.
Mbappe çıkarmışsa büyük hata bence.
Bubble clear.
<clears throat>
Count the money, making sure it's designer in my closet and it's all rare.
Yapma ya. Öf, kick-off gibi.
Every year is all
Bence çok saçma değişiklikler yapmış bu adam.
U G K the major way, not play it, it don't stop here. Traffic lights, we going no the time until the clock. No the time. Roll, we doing digi to the whole block clear. Yo,
Şu an gerçekten bu karta saygım arttı.
did you not? Taking over and we got the whole shop.
Allah'ım.
Her, she wanna know me better, but I'm on the top ten. Gotta match my energy, you see I'm in the top.
Abi çok iyisin ya. Çok iyisin ya. Ay. Şahmat oldu resmen. Ah be. Ah be V iki. R R C. Eyvah. Vurmaya bak. Gullit baby değil mi? Umarım. Niye kapı forvet ya? Bu nasıl takım oğlum? Adama Traore geride oynuyor. Dumfries önde oynuyor. E. Nerenin trolü? Adam bence kafası güzel ya. <laughs> Oğlum hiç güleceğim yoktu. Pozisyonlara bak. Ne yaşadım ki ben? Alpha Q. O ne lan? Oğlum öyle bir taktik mi var oyunda?
Ne yapıyorsun oğlum? <laughs> Ya herkes kafayı yedi artık. Garip taktiği deneme. O ne lan? Ya Bagadam'ın bir başka versiyonu. Bagadam V iki. Koş lan Govu. Adamsın Govu. Kafam rahat. yirmi sıfır olmasa da on dokuzumu yaptım. kırk beş altmış bir elli. Burayı klip al istiyorsan. Ya da fotoğrafını çek. Vereyim mi son maçı? Valla bence Sanchez'i bir izleyin. İzlemeden yapmayın. Dengeli burası tamamen her şey. Kanatlar defansı dön. İkisi de. Merkezde geride kal, merkezi kapat. Biz altı numaramız bu. sekizimizde hiçbir şey yok. Geride kal, bindir. Sol bekimiz. Sağ bekimizde bir şey yok. Tabii burada hücumcu ya da savunmacı bekinizi kendinize ayırmanız lazım. Belki sol bekteki oyuncunuz çok ofansif bir oyuncudur. O zaman ona dengeli vermeniz lazım. Kötü sever. Yok şey görevimiz var. yirmi galibiyet görevi var. Deneyeceğiz. Belki kaybederiz ya. Belli olmaz bu işler. Ondan ortaya. Drogba Eto'o. Çekecek buraya, çekmedi eyvah. Ya önünü açma aptal kapdevi ya. Sen Zidane. Yakalayacak da çok korktum ya. Oğlum bu Zidane ne ya? Allah korusun. Ya ben vallahi pas yukarı verdim ya gerçekten. Tüm kalbimle söylüyorum bunu. Kent Switch'in mükemmel pasında Allah belanı vermesin. Dur daha yirmi bin olmadı, dur bekle.
I'ma get that check like I never did before. Then I'ma spend that check like I never did before. Right off in that vet like I never did before.
Bitir lan. Adamsın.
Yeah, I'ma leave it wet like I never did before. I do everything like it's the first.
Kardeşim kendim attığım o gole rağmen çıkıyorsan gerçekten sana yazıklar olsun.
Told you what it was, I know you heard
Kendi kalesine o gol atan adam neler yapmazdı var ya.
like it's the first time. You're not on my time, then you get curved
Temiz. Temiz bir yirmi bindi. Speedrun tarzı.
Pocket full of faces in it blue, alright.
Bunlar ne yapıyor burada? Ne yapacağız bunları? Oo, Dybala. Ramsdale. Oo, Thiago Silva. Bir dakika, Hamari Traore mi alsak acaba? Ne yapacağız onu ya? Güzel. Vallahi iyi oynadık bugün ya. Bir tane daha FUT Champions oyuncusu veriyor. Haydi buyur. Ya, piklerden rezalet açacağımız belli oldu. Varane Tomori'den net çok daha iyi. Tomori Varane'ın önünde çöker tövbe ister. Hadi bir tane Totti gelse şaşırmaz mıyız ya? Lan beş gün sonra açsak Totti'ydi. Ne yapacağım ki ben bu duplicate'leri şimdi? Duplicate'leri bir çözüm bulmamız lazım. Abim benim topuklarından vurur vallahi. Abim yazdı lan, adam uyanmış oğlum. yirmi galibiyetin ünü geldi herhalde. <laughs> Allah'ım. Ne bak abi, bu kadar az S P'si var mı oyunda? Abim hepsini yapmış ya. Alsın abim onlar artık, yapacak bir şey yok. Nerede o? Günlük girişi yaparım. Harika gerçekten. Kadro bu. Zizou, Benzema. Benzema kaç gol? yirmi iki maç otuz sekiz gol on dört asist. Zidane'ı bilmiyorum tabii, ben kullanmadım. Abim oynamış da. Ramos Varane çok iyi oldu takım ya. Bak herkes çok iyi oynadı. Kusursuzdu yani. Bir tek Kent ara sıra vatan hainliği yaptı. Onun dışında herkes çok iyiydi. Govu da iyiydi. Pop çok iyiydi bence. Premium Team of the Week paketi. Nadir oyuncuyla başlayalım. Tekno Rivals ligleri nasıl? Arkadaşınla. Rivals ligleri eşit olsa sanki farklı olacakmış gibi hissetmeye başladım. Ki hemen geldi, güzel. Yine kasar ya abim. Bu zamanlarda abim yine böyle çok çok aşırı güçlü bir takım yoktu. Ultimate. İki tane Ultimate'ımız var. Aha. Dzeko. Aynı ligdesiniz. O zaman garip. Dzeko geldi. Güzel. Hero geldi. Mascherano.
Ramos altı yüz K şu an ama yok yok ya, ben hero olduğuna emindim. Bunu açmıyoruz, şunu açıyoruz. beş tane seksen dört artı. Hadi lan ver bir şey. Kimsin? Bu kim ya? Ward Prowse. Güzel, fena değil. Abi satılamaz. Nereden geldi ya? Bitirdik mi lan paketleri? Vay anasını. Açayım. Boş. Ben kendime zaten böyle açamıyorum da. Bir şey çıkmadı yine ya. En beğendiğim paket açılışı FIFA on dokuz çok güzeldi. on yedi güzeldi bence. Şunları da açalım. En azından bir ikonu hak ediyoruz ya. Hani Totti gelmese bile ikon gelsin. Ward Prowse mu yok? Ramsdale. Totti hoş geldin. Buradan mesela hiç çıkacak bir şey yok. Jose Lu. yirmi, yirmi çok uzun. Hangisi? Bir tanesi çok uzundu ya. Git git bitmiyordu. Ramsdale geldi yine. Evet. Abi Zidane, Benzema gerçekten ölümcül oldu yani. Top bendeyken inanılmaz güçlü ikisi. Hem de hızlılar. Benzema çok çok hızlı değil ama bitiriciliği bayağı iyi ve hani yakaladığın zaman gidiyor oyuncu. Trippier'i abim orta sahada keşfetmiş ve bana söyledi. Çok iyiydi bence orta sahada. Keşke yapsaydım bunu. Bayağı sekiz numaradaydı. O da bayağı iyi zaten. Govu kanattaydı. İşte Kent'le beraber idare ettiler. Ramos, Varane. Özellikle Varane bayağı iyi. Ram-, Varane inanılmaz yani. Ben bu ikisini de yapacağım büyük ihtimalle. Yani Varane'ı alacağım. Ramos'u da yapacağım. Tutunamayanlara Ramos'u yaparım büyük ihtimalle. Tavernier de çok iyiydi. Capdevila da çok iyiydi. Pop zaten şov yaptı. Varane Lusu da iyi de Varane daha iyi bence ya. Bilmiyorum, şimdi chatte bir sürü insan izledi. Sizce Ramos'un hızı sorun oldu mu hiç bize? Ben hiç sorun olduğunu hatırlamıyorum.